Son dönemde birçok otomotiv tutkununun hedefinde crossover'lar var. Yani S U V benzeri, yani arazi araçlarına benzeyen ama aynı zamanda hatchback'ler ya da minivanlar kadar kullanışlı ve iç hacmi geniş olan araçlardan bahsediyorum. Bu sınıf bin dokuz yüz doksanların sonlarında kendini hissettirmeye başladı. Ve öncülerinden bir tanesi de Honda C R V'ydi ve yanımda şu anda onun dördüncü neslinin Türkiye pazarına en uygun versiyonlarından biri var. bir nokta altı dizeli. Gelelim C R V'nin tasarımına. Aslına bakılırsa C R V dört nesillik hayatı boyunca çok farklı evrelerden geçti elbette tasarım olarak. İlk neslinden itibaren gittikçe büyüdü ve gittikçe yuvarlaklaştı. Bundan bir önceki nesil gerçekten daha yuvarlak hatlarıyla daha sevimli bir otomobildi ama Honda sportif imajını desteklemek için olsa gerek yeni nesilde daha sert çizgiler kullanmayı tercih etti. Özellikle de far ve ızgaranın birbirine geçtiği alanda bu etki hissediliyor. Genel olarak bakıldığında çok düz bir hatla karşılaşıyoruz kaput üzerinde. Sadece iki tane çizgiyle burada hareketlilik sağlanmaya çalışılmış ama bunun dışında plastik kaplamalarla hareketlendirilmiş bir burundan bahsedebiliriz. Ve elbette az önce söylediğim gibi ızgara ve far birleşimlerindeki sert çizgilerden. C R V kompakt bir crossover. Böyle iri durduğuna bakmayın. Uzunluğu dört bin beş yüz yetmiş milimetre. Yani kompakt sınıf sedanlarla yaklaşık aynı boyutta. Aks mesafesi de zaten aksini söylemiyor. iki bin altı yüz otuz milimetre ki günümüzde birçok kompakt sınıf otomobilin aks mesafesi artık iki bin yedi yüze dayanmış, hatta aşmış durumda. Ancak yüksek yapı ve geniş yapı bu otomobili olduğundan daha büyük gösteriyor, daha üst sınıf gösteriyor. Zaten bana göre bu tip crossover'ların tercih edilmesindeki sebeplerden bir tanesi de bu. Çünkü daha yüksek, daha geniş, daha büyük görünen bir otomobille elbette daha yukarıda bir sosyoekonomik konuma sahip oluyorsunuz. Bu tarafını geçelim. Gelelim gene tasarıma. Tasarım açısından bakıldığında eskisinin sertleştirilmiş halinden bahsedebiliriz sadece. Özellikle arkaya doğru daralan camlar bu tasarımın en önemli öğelerinden bir tanesi. Ama bunun dışında arazi araçlarına gönderme yapan plastik alt kaplamalar ve çamurluk kaplamaları bu otomobilin temelinde Honda'nın arazi aracı geleneği olduğuna dair işaretler veriyor ama aslında Honda arazi araçları konusunda da çok ünlü bir marka değildi. Bu tamamen bir pazarlama hilesi. Eğer bu plastik kaplamalar olmasaydı bu otomobil minivana daha yakın olacaktı. Bence C R V'nin arka tasarımı ön tasarıma göre daha karakteristik. Hatta geçmişle bağları daha kuvvetli. Çünkü ilk C R V'den bu yana stop lambaları ince ve uzun kullanılmıştı. Burada biraz daha çamurluğa dönüyor ama yine de temel mantık aynı. Sadece yukarıdan aşağı doğru bir bombe var ve karakteristik özelliği de zaten bu yaratıyor. Bununla birlikte arka camın hemen alt kısmında plakalığın üst bölümünde siyah bir alan yaratılmış. Böylece arka cam olduğundan daha büyük görünüyor ama üstelik bence şık da görünüyor. Peki böyle bir crossover, yani kompakt boyutlarda bir crossover bagajda size neler sunabilir? C R V'nin bagaj hacmi gerçekten başarılı. beş yüz seksen dokuz litre.
Ve bu bagaj hacmini bin yüz kırk altı litreye kadar genişletebiliyorsunuz. Ve bunu iki hamlede yapıyorsunuz. Üstelik de arka kapıdan girerek. Öncelikle arka kafalığı bir ipi çekerek indiriyorsunuz. Daha sonra da dış tarafta altta minderin yanında duran başka bir şeridi çektiğinizde önce minder kalkıyor ve arkasından sırtlık onun yanına iniyor. Böylece düze yakın bir zemin elde ediyorsunuz. Gelelim Honda C R V'nin iç mekan tasarımına. Dış tasarımdaki gibi içeride de çok farklı açılar yapan çizgiler kullanılmış. Ancak dışarıdakinin aksine içeride çizgiler birbirine daha paralel kullanılmış. Böylece iç mekandaki genişlik algısı arttırılmaya çalışılmış. Bunun dışında modern otomobiller arasında kıyaslandığında örneğin en üstteki ekran küçük kalıyor. Zaten o ekran dokunmatik değil ve dokunmak için oldukça uzak ama bir merkezi kumandası da yok alıştığımız şekilde. Fakat yine de yetenekleri az olan bir ekrandan da bahsetmiyorum. Müzik sistemi üzerindeki düğmelerle bir takım yol bilgisayarı verileri ya da bazı ayarlar da yapılabiliyor. Bu anlamda çok kafa karışıklığına sebep olmadığını söyleyebilirim. Bu benim tercihim üstelik. Çünkü bütün sistemlerin yüklü olduğu ekranları kullanışlı bulmuyorum ve bunu tekrarla da söylüyorum. Orta konsol dediğim gibi paralel çizgilerden oluştuğu için alıştığımız şekilde dikey bir hat izlemiyor. En üstte ekran, onun altındaysa çok büyük bir alan kaplayan müzik sistemi var ama müzik sistemi aynı zamanda ekran içindeki bazı ayarların yapılması için de düğmelere sahip. Üstelik buradaki düğmeler, menü düğmeleri oldukça büyük. Yani gözünüzü yoldan ayırmadan bu düğmelere rahatlıkla erişebilirsiniz. Bunun hemen altında ise çift bölgeli elektronik klima var. Yani sol ve sağ için ayrı derece ayarı yapabiliyorsunuz. Üstelik yine düğmeleri büyük olduğundan dolayı kullanımı oldukça kolay. Ve C R V'nin en bence önemli özelliklerinden bir tanesi vites konsolunun yukarıya yerleştirilmesi. Aslında bu yerleşim genelde hafif ticari araçlarda karşımıza çıkıyor ama bazı crossover'larda da bu sistem kullanılıyor. Bunun avantajı direksiyon simidine çok yakın olması sayesinde sürücünün elini çok uzağa götürmeden vites değişimini yapabilmesi. Kullanışlılık anlamında olumlu bir adım. Vites kolunun alıştığımızdan daha ileri ve yukarı bir noktaya konumlandırılmasıyla onun açtığı boşluk elbette kullanışlılık anlamında işe yaramış. Burada çok büyük bir kapaklı göz var. Elbette içinde bardaklıklarla birlikte. El freni hala daha bildiğimiz manuel şekilde ki ben de bundan yanayım. Hemen ön tarafta ise ön koltukların ısıtma sistemleriyle start-stop sisteminin düğmeleri yer alıyor ve bir tane de elbette güç çıkışı bulunuyor. Gelelim sürücü mahalline, yani direksiyon simidi ve gösterge tablosuna. Direksiyon simidi artık alıştığımız üzere son derece küçük boyutlu ama ele iyi oturan, üstelik de Japon geleneklerinden çok da geri kalmayan, yani Avrupalılara göre daha ince bir direksiyon simidiyle karşı karşıyayız. Ancak Yine her tarafı düğme dolu. Üstelik sadece üst kollar değil, alt kolların yanlarında da düğmeler var. Elbette kullanışlılık anlamında bazı noktalarda faydalı olabilir ama ben yine de bazı durumlarda kafa karışıklığına sebep olacağını düşünüyorum. Sol tarafta yol bilgisayarı ve müzik sistemi, sağ tarafta hız sabitleme sistemi gibi bir takım sistemlere kolayca müdahale edebiliyorsunuz. Ama ben olsaydım bunları ayrı düğmeler halinde kokpitte erişilebilen noktalara yerleştirmeyi tercih ederdim. Gelelim gösterge tablosuna. Sportif otomobillerde gösterge tablolarının ortasında devir saati yer alır. Burada ise tam tersine kilometre saati var çünkü bu bir sportif otomobil değil. Ama yine de bu yerleşim bana nedense onu hatırlattı. Tabii bir de Honda'nın sportiflik imajını düşünürsek. Hemen iki yanında ise sağ tarafta yakıt deposu ve motor harareti, sol tarafta ise motor devri göstergesiyle tamamlanmış. Fakat ilginç olan ortadaki büyük daire ile küçük yarı dairelerin arasındaki noktada hem vites büyütme küçültme önerisi hem de Eco adı verilen sistemin yönergeleri bulunuyor. Yani eğer bu araçta Eco düğmesine basıp bunu devreye alırsanız daha düşük yakıt tüketimine erişebilmek için motor ayarlarında değişiklikler oluyor. Üstelik buna bastığınız zaman hız saatinin iki yanında yeşil ışık parlamaya başlıyor. Yani çevreci olduğunuzu hatırlatıyor ve aynı zamanda Econ yazan düğmenin üzerindeki ağaca benzer ama aynı zamanda insanı da çağrıştıran logo ekranda beliriyor. Genel olarak iç mekandan bahsetmek gerekirse öncelikle alkantara ve deri kaplı koltuklara bayıldığımı söylemeliyim. Hem vücudu çok iyi destekliyor hem de ambiyansı oldukça yukarı çekiyor. Sadece tamamen siyah olmaları yüzünden kokpitte de ağırlıklı rengin siyah olmasıyla içeride biraz klostrofobik bir hava estirmiyor değil. Ama kalitesi çok yukarıda. İç mekan genişliği açısından bakarsak önde ve arkada herhangi bir problem yok. Bu anlamda Honda iyi bir iş becermiş. Gelelim görüş açılarına. E, sonuçta bu bir aile otomobili. Biraz da S U V'leri andırıyor ama crossover sınıfında. Bununla araziye kimse çıkmayacak. O kesin. Ama yine de otoyollarda ya da şehir içlerinde görüş alanı çok çok önemli. Önde çok büyük bir sıkıntı yok ama direklerin eğik yapısı ve büyük dış aynalar elbette virajlarda biraz sıkıntı yaratıyor ama arka tarafta iş biraz daha ilginç çünkü arka cam dikiz aynasından gördüğünüzden daha küçük yapılmış. Dolayısıyla dikiz aynasına baktığınız zaman neredeyse üçte birlik bölümü aynanın alt tarafındaki plastikle kaplanıyor. Bu arka görüşte çok büyük bir problem olmamasına rağmen bu hissi veriyor ama arka çaprazlarda da benzer bir problem var. Oraya yerleştirilen kelebek camlar maalesef sorunu çözmekten uzak.
Türkiye'deki Honda tutkunları yıllardır küçük hacimli dizel beklentisi içindeydi. Nihayetinde Honda geçen yıl bir nokta altı litrelik dizel motoru tanıttı ve Civic'le beraber de piyasaya sundu. Aslına bakılırsa Japon firmalarında genelde küçük hacimli dizele pek rastlanmıyor. Özellikle de Avrupa pazarında çok iddialı değillerse. Çünkü Japon firmalarının genel olarak bakıldığında hedefinde Amerika pazarı yatar. Ve bu pazarda da dizeller zaten çok popüler değil, olanlar da çok yüksek hacimli. Daha doğrusu Türkiye'deki vergi yasalarına göre çok yüksek hacimli kalıyor. Sonuçta Honda'nın artık bir nokta altı litrelik bir dizel motoru var ve bunu yavaş yavaş tüm modellerine yaygınlaştırmaya başladı. Özellikle de Avrupa pazarı ile ilgili olanları. Honda'nın çok beklenen bir nokta altı litrelik dizel motoru yüz yirmi beygir gücünde. Maksimum torku ise iki bin devirde üç yüz Newton metre. Gerçekten makul değerler. Makul diyorum çünkü daha güçlü ve daha yüksek tork üreten motorlar var. Ama kağıt üzerinde yüksek güç ya da yüksek tork üretmek her zaman işe yaramıyor. Önemli olan bu yüksek güç ve torku gerçek hayata yansıtabilmek. Yani özellikle de torku çok geniş bir devir bandında tatminkar çekiş gücü sunacak şekilde yayabilmek. Birçok motorda bir devirden bir devire sabit tork üretiminden bahsederim. Evet, bu iyi bir şey ama rölanti devrinden maksimum tork devrine kadarki dönem de çok önemli. İşte Honda'nın bence en büyük başarısı bu motorda bu. Daha rölantiden itibaren iki bin devre kadar, yani maksimum torku ürettiği noktaya kadar asla tembel bir motorla karşılaşmıyorsunuz. Hem devirlenmeye istekli hem de çekiş gücü oldukça iyi. E tabi bunun bir artısı daha var. O da yakıt tüketimi. C R V dizel en azından benim kullanımımla, yani İstanbul şehir içi trafiği, şehirler arası yol, otoyol gibi karma bir kullanımda bu büyük karoserle altı nokta altı litre ortalamada kalmayı başarıyor. Ve bunun için ben özel bir çaba sarf etmiyorum. Sadece mümkün olduğunca ekon modunda, yani ekonomi modunda kullanıyorum. Ve elbette beni ikaz ettiği durumlarda vitesi büyütmem ya da küçültmem konusunda bu ikazlara uyuyorum. Bu açıdan bakıldığında yollardaki bir nokta altı litre hacimli dizel motorlar arasında en iyi örneklerden biri. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ancak ilginç olan nokta şu. Honda özellikle Türkiye'de satışlarının büyük çoğunluğunu otomatik şanzımanla yapan bir marka. Yıllardır. Ancak C R V Dizel'de şu anda otomatik şanzıman seçeneği bulunmuyor. Otomatik şanzıman için iki bin on beşi beklemek gerekecek. Ancak manuel şanzıman da bana uyar. Ben manuel şanzımanı da seviyorum. Ya da zaten otomatik şanzımana ihtiyacım yok diyorsanız Bu motor ve şanzıman ikilisi sizi çok mutlu edecektir. Çünkü altı ileri vitesli manuel şanzımanın vites geçişleri oldukça kısa ve net. Yani oldukça keyifli. Ancak bence C R V dizelde otomatik şanzımanın yanı sıra bir eksik daha var. O da dört tekerlekten çekiş sistemi. C R V ilk piyasaya çıktığından beri Real Time adı verilen ve normalde gücü ön tekerleklere aktarırken patinaj ya da kayma durumunda arka tekerleklere de çekiş gücü aktaran sistemin öncülerinden biriydi. Keşke bu otomobilde de o sistem olsaydı. Çünkü özellikle yokuş çıkarken düşük hızlarda ve biraz da kaygan zeminlerde gaz pedalına biraz fazla basarsanız hemen patinaja düşüyorsunuz. Bu arada çekiş kontrol sistemi çok verimli çalışıyor. Yani otomobil durmuyor, çok da yavaşlamıyor ama yine de elbette bir huzursuzluk yaratıyor. Yani keşke dört tekerlekten çekiş sistemi dizelde de sunulsa. Yol tutuş ve konfor dengesi konusunda C R V oldukça başarılı. Hem virajlarda eğer gaz pedalına çok fazla abartılı basmazsanız sizi korkutmuyor, hem de karoser çok fazla yana yatmıyor. Bu anlamda ben C R V'den çok memnun kaldım. Üstelik süspansiyon da yeterince sessiz çalışıyor. Keza direksiyon sistemiyle ilgili de benzer eleştiriler, hatta övgüler yapabilirim. Hem yeterince hızlı tepki veriyor hem de yorucu olmayan bir sertliğe sahip. Yani bu yükseklikteki bir crossover için uygun dozaj bence bulunmuş. Açıkçası C R V'de çok fazla elektronik oyuncak olmamasından hoşlandım. Ama buna karşılık modern bazı rakiplerindeki bazı elektronik güvenlik donanımlarından yoksun olması da gözümüzden kaçmıyor. Keşke bunlar da bu donanıma eklenebilseydi. C R V'nin direksiyon sistemi gayet yerinde çalışıyor. Çok hızlı değil ama tepkileri gecikmiyor ve tepkiler genel olarak net. Bu anlamda başarılı. Keza fren sistemi de öyle. Asla tedirgin etmiyor ve hem yavaşlatma hem de durdurma frenlerinde bana güven verdi. Genel olarak bakıldığında açıkçası C R V'den hoşlandığımı söyleyebilirim. Bunu her otomobil için söylemem. Bana göre en önemli iki eksiği dört tekerlekten çekiş sistemi ve otomatik şanzımandan yoksun olması. Elbette dört tekerlekten çekiş sisteminin eksikliği kaygan zeminlerde ya da çok parlak asfaltlardaki yokuş çıkışlarda kendini hissettiriyor ama bazen de düz yollarda düşük hızlardan hızlanırken patinaja düşme eğilimi başlıyor. Elbette bu yüksek torkun habercisi ama dört tekerlekten çekiş sistemi olsaydı bu tip problemlerle asla karşılaşmayacaktık. Görüş açıları konusunda önemli bir problem yok. İç mekanı anlatırken dikiz aynasındaki durumdan bahsetmiştim. Ama geri manevralarda arka görüş kamerası işinizi çok kolaylaştırıyor. Tabii bu arada koltuklarda alkantara kullanırken kokpitte sert plastik kullanılması bir ikilem yaratıyor. Görüş açıları anlamında büyük dış aynalar da önemli birer yardımcı.
Her crossover'da bu kadar büyük aynayla karşılaşmıyoruz. Bu arada ses konforundan bahsetmek gerekirse, evet, dizel motorun tıkırtıları içeriye yansıyor. Ama ilginç bir şekilde sesin ayak bölgesinden geldiğini hissediyorsunuz. Bu arada yokuş kalkış desteği gayet iyi çalışıyor. Yani manuel şanzımanla yokuşta yarım debriyaj yaparak ya da el freni tutup çekerek kalkmak zorunda değilsiniz. Sonuç olarak Honda C R V tutumlu, geniş iç mekan sunan, yol tutuş ve konforu iyi dengelenmiş bir crossover. Eğer otomatik şanzıman ya da dört tekerlekten çekiş takıntınız yoksa C R V tam size göre.